Sayın Valim, saygıdeğer katılımcılar, kıymetli Rektörü Profesör Doktor Arif Yıldız, kıymetli il protokolümüz, TOBB Yönetim Kurulu Üyesi ve Malatya TSO Başkanı.
Garda gördük tren hepimiz. Demek ki gara kadar geldiğine göre gerçekten geliyor. Peki biz bu çalıştayı Sayın Valimizle, Belediye Başkanımızla işaret ederek bu böyle bir Sivas'ın özellikle hizmet sektörünün, paydaşlarımızın hazır mı, hazır olmak için ne yapmaları lazım? Bunlarla ilgili valimizden, belediye başkanımızdan fikir aldıktan sonra biz kendimiz ticaret odamız yönetimi olarak böyle bir çalıştayın olmasının gerekli olduğunu düşündük.
Bir taraftan da iş gücü verimliliğinde bir artış yaratmaktadır. Yine bu alandaki araştırmalar göstermektedir ki yüksek ekonomik etkiler ortaya çıkmaktadır. Ancak bu durum hemen değil. Yüksek